Bütün köy ailemiz hakkında dedikodu yapıyor olacak. Hem neden olmasın? Çakdeşime harika bir gelin buldum. Siz ikiniz ne diye gülümsüyorsunuz?
Yok bir şey anne, öylesine gülüyoruz.
Hayır, hayır Basant, beni aptal yerine koymaya çalışma. Ben senin annenim. İkinizi de tanıyorum. Kızı Byron seçti, kabul ediyorum. Ama Byron doğru seçim yapma becerisini benden aldığını gösterdi. <laughs>
Anne, yarın verdiğimiz borcu almak için Mangilla'yı ziyaret etmemiz gerekiyor. Umarım unutmamışsındır. O utanmaz adam son altı aydır bizi görmezden geliyor.
Merak etme Basant. Hallederiz. Anandi bizde uğur getirecek biliyorsun. O utanmaz Mangilal bizden uzun süre kaçamaz. Hmm. Gelin. Anandi nerede?
Onun karnı çok acıkmıştı. Yemek yiyor.
Yemeğini bitirdiğinde onu buraya çağır.
Tamam.
Gelin buraya gel. Buraya gel. Çakdeş'in karısını çağırıyorum. Orada dikilip durma, hadi yanıma gelsene, hadi. Seninle konuşuyorum anneanne, gel buraya. Gel buraya. Gelsene hadi.
Gel hadi. Annem seni çağırıyor. Yanına gidelim.
Benden neden korkuyorsun ha? Ben sana zarar vermem kızım. Aa, gel yanıma otur, hadi.
Ben seninle oturmam. Sen beni hep azarlıyorsun. Ben sana çok kızgınım.
Ne?
Anandi, Anne, bir şey fark ettin mi? O bizim gelinimiz. Ailemizin öteki üyeleri kadar da inatçı ve çok kibirli. Bunu fotoğrafına bakar bakmaz anladın ve hemen izin verdin.
Byron. Bana iltifat etmeye kalkma, ben çocuk değilim. Neyse, artık unut gitsin. Bugün gelinime kızmayacağım. İnan bana, asla kızmayacağım bugün. Basant,
Ha,
yarın Mangila'yı ziyaret etmemiz gerektiğini bana hatırlatmayı unutma.
tamam anne.
Hmm.
Kesariya Balamu avo.